Sezer Sevindik, inanılmaz bir yorum. Hocam iki milyon dinlenmiş ama garip bir tarzı var. Böyle bir yorum yok. Merak ettim neymiş. <laughs> iki milyon dinlenmiş ama garip bir tarzı var.
Her gelen
Ee, başına, başına karaları bağla ağla kaderine ağla yeni versiyon Adem Demirci.
giden ara,
Neydi? iki milyon dinlenmiş ama hani sizin fikriniz gibi öyle bir şey.
her gelen giden aratırmış, acılar sabrı yaratarmış. Hayatın kendini yazarsın, yazdıkların yalanmış, direkt boş. Başına karaları bağla, bağla, kaderine ağla. Olma bensiz olma, bensiz aşka doyma. Başına karaları bağla, ağla, kaderine ağla. Olma bensiz olma, bensiz aşka doyma. Başına
İlginç olan kısmı, gerçekten güzel olan kısmı bence herkesi çeken kısmı çok konuşur gibi okuyor. Başına karaları bağla, kaderine ağla. Şimdi başına karaları bağla. Bu çok samimiyetsiz geliyor değil mi? Başına karaları bağla. Hani bir tribe giriyor musun? Öbüründe başına karaları bağla, ağla, kaderine ağla. Sanki böyle karşıyla başına karaları bağla, ağla kaderine <laughs> ağla konuşur gibi davranıyor ve o çok sıcak bir his veriyor. Kendine has bir tarz işte yani. Bunu şimdi onun dışında biri yaptığı zaman çok güzel olmayabilir. Karakter, yapı, e, yani o şeye, mimiye uyacak yani. O insana uyacak yaptığı şey e, Adem Demirci'ye uyuyor. Uyduğu zaman da diyecek bir şey yok. Zaten böyle bir bariton renk gibi kendi ses tonunda da okuyor. Kendini de zorlamıyor. Çıkacağı sesler belli, her şey belli. Çok güzel ayarlamış.
karaları bağla, ağla, kaderine kız sen ağla. Olma bensiz olma,
Bensiz. Nameler böyle tatlı tatlı. Aralara kelimeler. E bu konuşma ve şey e, sohbet havasını hiç bozmuyor. Dikkat edin.
bensiz aşka doyma. Başına karaları bağla, ağla, kaderine ağla.
Yaşına. Çok güzel.
Olma bensiz ol. Bu da farklı versiyon ha.
E bak devam ediyor zaten konuşarak.
Bensiz aşka doyma başına
Ya süper.
Ben hep bu gördüğüm bu tarz okumalarda şey hatırlıyorum. Konservatuvarda koridorları. Bu tarzdı işte zaten yani. Hani muhabbet ederken şarkı söylemek yani. Ağla. Abi İdris abi bir çay versene. Ağla. Abi gelsene sen de böyle. Ya <laughs> araya sıkıştırabilirsiniz bu muhabbet. Aynı stil neyde var biliyor musunuz? Blues'da var. <laughs> Çok alakasız ama blues'da da aynı hava var. Ya şöyle bir gitarı alırsın. Drum, jam, da, dam, da, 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 dam. Mesela tam onda da konuşursun. Mesela ne haber abi, nasılsın? Yoksun, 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 yoksun. Nereden geliyorsun? Konuşursun yani. Onda da o şey var. Samimi ifade var. Oh, no, no, no. Oh. Gel ben, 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 ben. Araya bir şeyler sıkıştırabilirsin. O çünkü o groove içine sıkıştıran ilginç. Ee, zaten hani blues'un da kökeninde o duyguyu görüyorsunuz. Çıkış yeri aynı olduğu zaman isterseniz dünyanın öbür ucunda olun. İfadeler benziyor.
Ağla kaderine ağla.
Yani Adem Demirci'ye bir blues sanatçısı diyebilir miyiz? Bence deriz.
Olma bensiz olma.
Arabesk blues.
Başına karaları bağla, ağla kaderine ağla. Olma
Sabaha kadar da dinlersin ya. Zaten altta gelen yorumları da o dikkatimi çekti. Aa, çok güzel. Çok iyi, çok iyi.
bensiz olma.
Evet, ilginç. Gerçekten ilginç. Ama ee, nasıl diyeyim size, keyifli ya. Yani bu ortam içinde, bu karşılıklı muhabbet içinde harika gitmiş. Sahnede nasıl tınlar bilmem ama böyle olur mu sahnede? Onu da bilmem. Olmayabilir. Peki.